Şunu çok sordular herhalde sana.
Abi bunu çok sordular ya. Acayip videosu seyredildi. Üç tekerlekli olmasından dolayı bir de bu böyle şöyle böyle gidiyorsun herhalde bak. Abi zıp, zıp, zıplıyorsun da bir şey olmuyor ya.
Çok dünyada da çok bilinmiyor tabii. Çok iyi. Çok iyi bir.
Yeni ürünler geliyor.
Abi zaten yani.
Motosikletler gelmiş.
Hemen giymiş maşallah.
Abi Scooter'la ne yeni geliyorsa kapıyoruz baba.
Deri montu.
Hemen giyiyoruz üstümüze. Evet. Celalettin kardeşim. Acayip videosu seyredildi. Üç tekerlekli olmasından dolayı bir de bu böyle şöyle yapıp yanman duruyor ya, böyle bu şekillerde duruyor ya.
Tabii tabii tabii.
İnsanlar bunu bayağı bir dikkat çekti.
Evet. Bu Vigorous V yirmi sekiz dediğimiz bir ürün. Ben ilk tanıtım reklamını da ben çekmiştim bunun Instagram için. O zaman da ciddi bir ses getirmişti. Çünkü daha dünyada tanınmıyor.
Değil mi?
Bu konsept, ya bu konseptte bir motosiklet yok. Yani ön iki teker, arka bir teker. Üst segment bir içten yanmalı motorda var. Ee, marka ismini vermeyeceğim ama iki üç milyon bandında fiyatları.
Bandında.
Bu da elektrikli ya da içten yanmalı motor konseptinin ulaşılabilir en iyi ürünü. Üç tekerli olarak. Zaten alternatifi de yok. Yani hani başka bir markada alacağım desen yok yani.
Yok evet yok.
O yüzden e, çok cazip bir ürün.
Ee,
Fiyatı da çok iyi. Çok güzel bir kampanyaya da girdi. Hani e, buradan onu da belirtmiş olalım.
baksana abi. Hayır bir de şey.
Sen bana soruyordun fiyatları falan. Çok soran var diye.
Evet çok soran var. Ee, artı e, yurt dışından da çok soran var motoru. Türkiye'den bırak yurt dışından da çok soran var.
Evet, yurt dışında bilinmiyor çünkü.
Evet.
Yani daha yeni yeni tanınıyor.
Bir de e, elektrikli motosiklet gibi duruyor ama her şey yakıtlı gibi gözüküyor. Baksana abi, öyle değil mi?
Evet.
Yani normal böyle hani fiyatı belki çok uygun ama
Evet, evet, evet. İçten yanmalı motor gibi diyorsun.
ha işlem var, evet aynen o, yani o kalıbı şeyi veriyor, gösteriyor. Peki kaç kilometre gidiyor bak?
Şimdi kısaca teknik özelliklerine değinelim. Bu doksan kilometre menzile sahip. doksan kilometrenin üzerinde. L G batarya teknolojisini kullanıyor. Birinci kalite. Bu çok duyuyoruz ya elektrikli araçlarda yanma, patlama, vırt zırt olayları.
Evet.
Bu genelde ikinci, üçüncü kalite bataryaların kullanıldığı cihazlarda geçerli oluyor. O yüzden şunu belirtelim. Yani elektrikli araçların hepsi yanma yapar diye bir durum yok.
Yok.
Kalitesiz batarya ya da belki bir elektroniksel bir problem olmuştur. O yanmaya sebep olabilir. Bunda birinci kalite batarya kullanıldığı için böyle bir durum söz konusu Allah'ın izniyle olmaz. Ve bataryanın teknik ömrü yirmi yıl. Kötü senaryoda biz on yıl diyoruz. E, müşteriye de sekiz yıl olarak ifade ediyoruz. Ha.
Alan gönül rahatlığıyla kullansın diyorsun yani.
Evet, on yıl boyunca gönül rahatlığıyla kullanabilir. Bu şu demek. Yani bazı kullanıcılar alıyor, yazlığa bırakıyor. İşte senelerce şarj olmuyor. Yurt dışına gidiyor, senelerce şarj olmuyor. Bu yaşayan bir hücre gibi. Yani bunun içerisinde sonuçta bir hücre var ve bu hücreyi sen sürekli diri tutmazsan e, ölür.
O seni yolda bırakıyor bir şekilde.
Yani telefonda da aynı. Hani teknoloji.
Tabii. Ya bu aslında bunun için değil. Hep bütün skuterlar için.
Tabii.
Elektrikli, elektriklerin hepsini.
Elektrikli araçlar için.
Aç hepsini.
Şarj etmen gerekiyor ayda ya da bir buçuk ayda bir sefer e, kullanmadığın dönemlerde ki e, mutlaka hücreler canlı olarak kalsın.
Bunun haricinde bunu sağlarsan abi on yıl boyunca batarya sana, sen bataryaya dokunmuyorsun. Tabii bat şeyin haricinde, şarjın haricinde.
Dokunmuyoruz. Şarjın haricinde. Ay, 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 ötüyor.
Bunun güzel tarafı <laughs> bunun güzel tarafı batarya burada konumlandırılmış.
<laughs>
Ee, ayak basma alanında, beklediğimiz bölümde.
Tamam abi. Bunu eve götürüp şarj etmiyoruz değil mi abi?
Eve götürüp şarj edebiliyorsun.
Ha, edebiliyorsun. Ha, süper.
Tabii en güzel tarafı o zaten.
Bak ben onu bilmiyordum. Ha.
Tabii en güzel tarafı o. Buradan alıyorsun, eve götürüyorsun, şarj ediyorsun, getirip takıp devam ediyorsun. Ayrıca dışarıdan da şarj edebiliyorsun.
Tahmini kaç kilodu bu?
yirmi dört kilo batarya ağırlığı var.
E, çok öyle abartı bir ağırlık değil.
Cihazın kendisi doksan dört kilo. doksan dört buçuk kilo hatta, buçuğu da var.
Hmm.
Dolayısıyla batarya çıktıktan sonra saf ağırlık yetmiş buçuk kilo gibi düşünebilirsin. Çok ağır değil yani yirmi dört kilo kaldırılmayacak bir ağırlık değil.
Kaldırılan değil canım. İki kişi binebilir misin?
İki kişi binersin. Burada zaten artçılar için
Değil mi? Ha bak. Abi o zaman bu bizim Türkiye'mizdeki kuryelere çok güzel bence.
kuryeler olmayabilir abi.
Olmuyor mu? Niye?
Daha çok yazlık bölgelerde işte bakkala, markete çakka.
Bakkala, markete, çakkala gitme. Hop bakkal makkal çark etmek gidiyoruz onlara.
<laughs> Gökhan abi yine formundasın ya.
Hadi bakalım. <laughs> Başlıyoruz.
Vallahi billahi formundasın.
Daha yeni başlıyoruz.
Bakkala, markete işte oraya buraya gitmeye, işte İstanbul bölgesindesin, trafiğin yoğun olduğu yerlerde yaşıyorsun.
Birebir. Yok be abi, kuryede de olur bence. Kısa mesafeli kuryede olur.
Ya olur, olmaz değil ama e, mesafe o kadar uzun değil.
Olmaz değil.
Mesela doksan kilometre kurye için yeterli bir menzil değil.
Uzun değil. Pay, kaç saatte doluyordu bu?
yüzde yirmiden yüzde seksene iki saatte doluyor.
İki saatte doluyor.
Full şarjı dört saat.
Dört saatte doluyor.
Onun haricinde yetmiş kilometre bölü saatin e, üzerinde, yani yetmiş beşe kadar hızlanmaya kadar çıkabiliyor. B sınıfı araç ehliyetiyle kullanılabiliyor. Üzerinde üç bin wattlık bir motor var. Maksimumda altı bin watt ya da altı kilowatt başka bir deyişle güç üretebilen bir motordan bahsediyoruz ki bu da İstanbul şartlarındaki ortalama yüzde on sekiz eğimi düşündüğümüz zaman aslında yeterli bir e, güç ve sağlıyor bizim için.
Rampalarda
İşte onun için dedim.
dedim.
E, altı kilowatt çok iyi.
Hayır, ben bu bazı videolarını seyrettim. Ee, rampayı çıkıyor, böyle merdivenlerden iniyor, oradan iniyor, buradan zıplıyor yani.
Tabii tabii. Dedim ya altı kilowatt motor var abi, çok iyi yani.
O iyi diyorsun yani.
Güçlü bir motor. Bu yani İstanbul şartlarında diyeyim çıkmadık rampa bırakmaz.
Bırakmaz. Bir de en büyük özelliği bak şimdi şunu şöyle yapıyoruz ya. Buradan böyle yapıyoruz. Bunu indiriyoruz ya abi. Şimdi şunu şöyle çekiyor.
Bırak abi. Şimdi bak şöyle göstereyim ben.
Bak.
Sen aslında sen bunu çok güzel ifade ettin daha önce de.
Ha, bak.
Geldin, kullandın.
Kullandım.
Tamam mı? Geldin bakkala gideceksin.
Tamam.
Çat, bırak, bırak abi.
Ha, bırakıyorduk, çekmiyorduk.
Çat, tamam. Çat diye bırakıyorsun.
Tamam.
Ya da işte bu tarafa da yatar aynı şekilde.
İşte
Bak bırak abi.
tamam. Bu özellik zaten güzel.
Düşmez.
Düşmez.
Yani şöyle.
Evet.
Tabii yani şu çok zorlarsanız da düşer.
O zaman yok.
Hani <laughs> kamera belki yoruma gelir şimdi birileri.
Şunu ş- <clears throat> hayır. Şş.
Hani düşmezdi falan der.
Şunu şöyle yapayım bakayım bir dakika şimdi.
Yani düşürmek istesen düşer yani.
Fazla böyle geldim, gidiyormuş gibi yapıyoruz dükkan içinde. Durduk. İndik. Bırakıyoruz.
Devam ediyorsun.
Devam ediyoruz. Sıkıldım.
Ya da tabii o tarafa da koyabilirsin.
Bu tarafa koydum. Bu tarafa koydum. Bu tekme koydum. Gitti. <laughs> Yok. Ama bu acayip özellik ya.
Evet.
Yalnız bunu ben de videolarda e, şöyle zannetmişler abi.
Aç aya ayaklarını kapatayım.
Ee, yolda yolda giderken Celalettin, ayaklarımızı buraya koyup düşmediğini zannetmişler.
Şu artçı ayaklı da nasıl kapanıyor bir türlü öğrenemedim.
Aslında öyle bir şey yok galiba.
Abi bu kendi kendini dengeleyen bir motor değil.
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 Bazıları öyle zannetmiş bunu.
Tabii yok, bu öyle bir şey değil.
Öyle bir şey değil bak. Bunu yani ya böyle bu böyle bundan düşüyor.
Yani bu bu aslında ne biliyor musun abi? Ben motor kullanmak istiyorum ama iki tekerli ürünlere karşı bir şeyim var. Antipatim var. Kullanamıyorum diyen insanların, yaşlıların, bayanların, çocuklu bayanların ya da motora başlamak isteyen ama nereden başlayacağını bilmeyenlerin tercih edebileceği çok da güzel bir ürün. Fiyatı da çok iyi bu arada.
Bak bak. Abi
Şu an geri vitese taktığın için ötüyor.
evet ötüyor.
Farkındasın. Bu aynı şeylerdeki gibi, büyük araçlardaki gibi uyarı veriyor.
Boşa aldık. Zaten burada abi her şey.
Evet.
L, V,
Low, low, high. Yani yüksek hızlara çıkmak için high'ı kullanıyorsun. High, H'ye geliyorsun. Bunlar otomatik vitestir arkadaşlar. Şunu söyleyelim. Motor deyince insanların aklına hep şey geliyor abi.
vitesli mi geliyor?
Vitesli geliyor. Hani debriyaj bırakacağım bilmem ne.
Ha.
Öyle bir şey yok abi. Burada mod var.
Gaz.
Bak L'ye getirdin. Arabalardaki otomatik vites D gibi düşünün. L'ye getirdin. Gaz verip gidersin. Artık L kaça kadar izin veriyor sana?
Tamam, başka bir şey yok.
elliye kadar. elliye kadar çıkarsın. Sonra biraz daha hızlanmak istedin. H'ye aldın. H'ya. High demek. Biraz daha hızlanmak istedin. H'ye aldın. yetmiş beşe kadar çıkarsın abi.
Çıkarsın.
Hiçbir debriyaj, vites, herhangi bir şey atmadan, değiştirmeden
Zaten yetmiş beşten de çıkamazsın yukarıya.
yetmiş beşten de çıkamıyorsun zaten.
<laughs> Yeter zaten.
O kadar da yeter.
Abi yeter zaten ya.
Yani daha yükseğini istiyorsan
Yani ben bunda buradan Tuzla'ya rahat gidiyorum aslında.
gidersin. Evet.
Çok rahat gidiyorum. Ama bundan çok ne hoşuma gitti biliyor musun Celalettin?
Ne gitti abi?
Yemin ediyorum şu var ya. Bak penguen gibi zıplıyorum Celalettin, baksana abi şuna bak. <laughs> Acayip hoşuma gitti bu benim ya.
Abi çok iyi ya.
Zıplama hoşuma gitti ya. Sağlam ha. Öyle şey değil ya.
Abi sen artık karavanlardan, şeylerden alıştın iyice. Oradan oraya zıplıyorsun, oradan oraya zıplıyorsun. Evet, Gökhan abi yine performans yerinde arkadaşlar.
Kapatıyorum. Abi çok iyi ya.
Tabii. Ha, el frenini çektin şimdi, bak in direkt.
Bitti. Tabii bak.
İzleyiciler de görsün. El frenini çektiğin zaman direkt bu şekilde kalır.
Aynen hiç düşmüyor.
Böyle bir uyarı alarmı çaldı.
Bunu
Gelip biri dokunduğu zaman da şey yapar.
yolda gidiyoruz. Trafik durdu. Bunu çeksek o zaman iki ayağından basabiliyorsun.
Tabii. Tabii tabii yok.
Saçma mı oldu o?
Doğru.
<clears throat> Şimdi gidiyorsun ya.
Şöyle. Şimdi kırmızı ışıkta durdun.
Durdun.
Durdun. Ayağının burada kalıp böyle kalmayı istiyorsun değil mi?
Ha. O zaman oluyor.
Şöyle çek abi direkt.
Ha bak şimdi duruyor işte.
Şimdi dur.
Onu demek istiyorum. Tamam.
Bunda sıkıntı yok.
Tamam, bunda sıkıntı yok.
Devam edeceksin ama tabii sürekli bunu yapman zor yani. Günün içerisinde trafiğin o yoğunluğu hengamesinde, keşmekeşinde tekrar devam edeceksin. Parktan indiriyorsun. Sonra basıyorsun gaza, devam ediyorsun.
Devam ediyorsun. Tabii ki ne diyoruz Celalettin'cim?
Ne diyoruz abi?
Bu motoru da kullansak da kaskımızı, eldivenlerimizi, güvenlik ekipmanımızı takıyoruz.
Güvenlik ekipmanı. Güvenlik ekipmanı abi. Güvenlik ekipmanı.
Takmazsak ne olur? Olmaz.
Abi tabii ki bu, bu mont yeni geldi.
Mont da canavar gibi.
Ee, çok güzel bir deri bir ürün. Güzel bir kampanya. Senin için güzel bir kampanya yapayım mı bu?
Celalettin yap abi. Yap kampanya yap. Her yerden duyalım kampanyayı.
Abi on bin lira satış fiyatı var. Senin takipçilerine özel yedi bin liradan veriyorum. Deri mont. Gerçek deridir. Bu arada deri kokusunu çok severim.
Duydunuz yedi bin lira.
Yani müthiş kokuyor.
Ama abi motor kullanıyorsan, bir şey kullanıyorsan böyle şeyler giyeceksin abi.
Giyeceğim.
Giyeceksin.
Bak omzu koruyor.
Tabii tabii.
Kolları koruyor.
Kolları koruyor, sırtı koruyor.
Sırtı koruyor ve göğüs bölgesini koruyor.
Göğüs bölgesini koruyor.
Bu senin tabii şey değil. Yani yüzde yüz koruma değil.
Ya tabii canım.
Ama en nihayetinde hayati organlarını seni muhafaza ediyor.
E abi normal bir e normal bir montla gidiyor gibi fark gidiyor gibi değil ki abi.
Tabii, evet.
Bir de Celalettin kardeşim bak montları getirmişsin. Bir de böyle buraya bak bir şeyler getirmişsin. Sen dükkanda görüyorum.
Oo, bambaşka bir ürün.
Ha? Abi olaylar ne? Ben bunu şimdi şöyle bir şuradan bir şöyle bir montumu çıkartıyorum.
Çıkart abi.
Seksi kaslarımı göstereceğim herkese. Görecekler şimdi şöyle güzel. Kameraman da bizim çok biliyor ha. Dişlerini yaptırdıktan sonra nasıl baksana. Evet ya Cüneyt Arkın gibi yemin ediyorum be. Yavrum benim be.
Ya indiriyorum Gökhan abi.
Elekt- elektrikli motordan yürüyen koşu bantına geçtik.
Evet. Evet, zırhını kuşanıyorsun Gökhan abi.
Abi tabii. Aynen. Terlemişiz ya.
Kendimi seni e, eski dönemlerde savaşa hazırlayan şeyin gibi hissettim.
E tabi abi dükkanın içinde giyiyoruz mont.
Ne o Emir Er'in gibi hissettim yani.
Şimdi abi. Abi.
Ne yapıyoruz? <laughs> Dur abi sakin ol.
Celalettin Baba ne yapıyoruz şimdi böyle?
Dünya dünyada daha bilinmiyor bu ürün.
Hah.
Bak abi. Cihazı açtık. İki modu var. İki, her modun içerisinde de üç farklı kademesi var.
Evet.
Buradan ayarlayabiliyoruz hepsini. Lida, Shida, Bara.
Uçmaya başlıyoruz herhalde.
Evet, şimdi bu, bu ne yapıyor? Önce onu anlatalım.
Evet ne yapıyor? Evet, yani bu taktik ne abi?
Abi burada iki tane motor var.
Tamam.
Arka tarafta batarya sistemimiz var. Bu motorlar sayesinde sen adım atarken, aslında walker diye geçiyor cihaz, yani yürüyüş destek sistemi.
Evet.
Sen adım atarken ayağını kaldırdığın anda buradaki motor algılıyor ve senin yerine kaldırıyor ve kendini ileriye doğru atmanı sağlıyor.
Ha.
Zaten yürürken bunu hissedersin.
Ha evet. Bak bu şu adam böyle vuruyor.
Ha, vurur, evet.
Tık tık vuruyor böyle bir şey.
Evet, tık tık vurur.
Yani bunu bunu kimler giyebiliyor? Yani böyle e, sporcular giyebiliyor. Dağa, dağa tırmananlar giyebiliyor.
Koşmayı seven, yürümeyi seven, yürümekte zorlanan, koşmakta zorlanan.
Acayip atıyor ha. Şey gibi oldum ya. Kalk!
Aynen, aynen öyle. Tam aslında askerler de evet.
Aynı bak onun gibi. Tam onlara gel.
Bu yürüyüş destek sistemi.
<laughs> Abi bak bak.
Bunu ben şeydeyken, Gökhan abi fuardayken Çin'de orada kullandım.
Abi. Hı hı.
Fuarın içerisinde. Şimdi orada çok büyük fuar alanı var. O kadar rahat ettiri, ettim ki yani. O kadar rahat ettiriyor ki.
Ya senin e, anladığım kadarıyla yorulmanı da engelliyor biraz daha. Yani çünkü seni o
Yorulmanı da engelliyor tabii. Daha az efor sarf ediyorsun. Ha, bu ne için var?
Daha az efor sarf, bu sefer şunu diyenler olacaktır muhtemelen, biliyorum. Videonun altına yorum yapacaklar. Madem bununla yürüyeceksin, niye yürüyorsun?
Evet.
Tamam mı? Bu o değil. Yani sen yüz kilometre yürümek istiyorsun, elli kilometre yürümek istiyorsun. Kendi vücudunun gücüyle yürüyebileceğin menzil belli. Bu senin, senin aynı gücü iki kat menzille, yani şöyle anlatalım.
Tetikliyor.
Aynı güçle iki kat menzil yürümeni sağlıyor.
Anladım.
Yine sen yüz kilometre yürümek istiyorsan yürü. Ama senin kapasiten elli kilometre yürüyebilecek kapasite ise bununla yüz kilometre yürüyebiliyorsun.
Nasıl atıyor abi ya?
Özetle bunu söyleyebiliriz.
Bak nasıl kaldırıyor. Bak ayağımı bak ayağımı ben kaldırıyorum mu?
Evet, tabii tabii.
Kendi kaldırıyor.
Bunu izleyicinin anlama şansı yok.
Bak tabii diyecek.
Bunu üstüne giyen...
Şu an bak kendi kaldırıyor aslında, ben burada belki ben kaldırıyor gibi gözüküyor ama hafif ayağımı kaldırıyor ama atıyor beni zaten.
Evet. Abi bu çok yeni bir teknoloji. Daha dünyada bunu bu arada şeyde on üç Aralık'ta biliyorsun Y A T fuarında sergileyeceğiz.
Baksana abi ya. İki, evet. Yeni kapıda bunu da gösterelim.
Yeni kapıda göstereceğiz.
Fuarda bunu da gezmek lazım.
Evet. Fuarda bunları deneyim için şey yapacağız.
Evet evet. Bunu deneyeceğiz.
Orada bulunacağız. Dünyada daha çok yeni bir teknoloji.
Evet.
Çok fazla bilinmiyor.
Bunların başka başka modelleri de var herhalde anladığım kadarıyla, değil mi?
Var, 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 var.
Bir sürü şey var. Ama bu önce ben bu şey zannetmiştim ben. Ee, engelli arkadaşlarımız için bir şey zannetmiştim ben bunu ama öyle bir şey değil.
Öyle bir ürün de getireceğiz seneye için tabii.
Ha, getireceğim.
Yani işte yürüyemeyen ya da çok hafif yüzde beş yürüme gücüne sahip bedenlere sahip işte engelli arkadaşlarımız için o tarz ürünler getireceğiz.
O zaman süper abi ya.
Onları giyiyorsun abi. Onlar zaten direkt şey kaplıyor komple.
O, o zaten seni kendi götürüyor.
Giyiyorsun. Seni kendi götürüyor tabii.
Kendi götürüyor.
O farklı bir teknoloji.
Burada ayağını kaldırdığımı atan bir şey zaten bu.
Evet. Bunda farklı bir mekanizma var.
İyi bakalım. Hayır, bunların şimdi fiyatını versen değişir mi? Fiyat versen fiyat vermeyelim çünkü evet, tanıtım olsun.
Fiyat vermeyelim ya. Fiyat vermeyelim. Bu ürün tanıtımı gibi olsun. Ee, <laughs> zaten fiyatlar seneye hepsi çıkacak iki bin yirmi altı itibariyle.
Belli olur. Oo, olmuyor. Atıyor hemen sen atıyor bak bak. Bu adam nasıl kasıyor ha? İyi bakalım. Ben bunu şey yapayım ya, karavanlara atlayalım ya böyle atlarken giyeyim ben bunu.
Harbiden sana çok iyi.
Şöyle karavanlara koşarken
<laughs> Ha bu arada şuradaki böyle batarya sayesinde üç buçuk saat kullanılabiliyor. Bir bataryayla, şuradan kapatayım göstereyim.
ha,
Arkadaşlar şöyle bir bataryası var. üç buçuk saat boyunca e, bu bataryayla çalışıyor cihaz. Ve yedek batarya alıp işte getirip pratik bir şekilde takıp açıp buradan devam ediyorsunuz kullanmaya.
o zaman süper abi. Celalettin kardeşim. Bak kask gruplarını da getirmişsin. Gerçi şu anda herhalde aldığım kask. En pahalı kask aldım herhalde elime gözüküyor mağazadaki gibi.
Evet, evet, evet.
Ekonomik kask getirdim derken
The best. O, bu şey kendimizin numune olarak bulundurduğumuz bir kask.
kask çeşitleri de geldi artık zaten var hepsi.
Aktif satışını yaptığımız bir kask değil.
Diğerleri diğerleri burada zaten gördüğümüz gibi.
Airoh ve e, Ezerbis kasklarını satıyoruz. Bunlar Avrupa'da, Avrupa standartlarına göre üretilmiş e, Avrupa'yı kasklar. Yani Gerek koruma seviyeleri gerek Avrupa standartlarına sahip sertifikasyonlar itibariyle bunlar fiyat performans kaskları. Abi şu elinde tuttuğun kask yalnızca beş bin lira. dört taksit yapıyorum beş bin lira.
Abi zaten kaska beş bin olmuş, on bin olmuş, on beş bin olmuş önemli değil abi.
Böyle bir kampanya nerede var?
Kaskı takacaksın, güvenliğin için takacaksın abi zaten.
Ya hani o kadar para harcamak istemeyenler de olabilir.
Bu da para önemli değil bence. Ha olabilir tabii.
Ya bu kask hani niye bu kadar para verelim diyenler. O yüzden beş bin liraya aslında sen burada hayatını güvence altına alıyorsun abi.
Tabii. Kask önemli abi ya.
O yüzden kasklar, gözlükler bunlar çok yeni geldi bu ürünler. Müthiş, kaçırmayın yani bu kampanya bir daha denk gelmez.
Şimdi Celalettin kardeşim, bak biz bunu şunu da Fatih kardeşimle sahilde kısa bir şey çektik ama çekemedik. Bir gün yarın bir gün de bunu da anlatırız aslında.
Bunu başka bir videoda anlatacağım.
<clears throat> Tabii başka videoda anlatalım bunları, tamam mı?
Bunun için çok güzel bir çekim yapalım.
Ayrı anlatabiliriz yani. Kasklar süper ya aslında. Rengarenk oldu dükkan.
Rengarenk.
O zaman Yeni Kapı fuarında on iki, on iki, on üç, yirmi bir da
Ne diyelim abi? on üç, on üç yirmi bir Aralık iki bin yirmi beş. Artık iki bin yirmi beşi kapatacağımız fuar.
Avrasya Boat Show Yeni Kapı
Avrasya Boat Show'da, Yeni Kapı'da, Kadir Topbaş Kültür Merkezi'nde.
Kültür Merkezi'nde.
Ee, hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Orada olacağız.
Ulaşım gelmek çok kolay. Metro ile metrobüsle çok rahat ulaşabiliyorsunuz fuar alanına, Yeni Kapı'ya.
Yeni Kapı'dan değil mi? Aynen.
O yüzden gelip skuterları, motosikletleri, kaskları, montları, bu üzerimdeki giymiş olduğum Walker'ı hepsini orada görebilirler bence.
Walker'ı.
Evet.
Abi ayağına sağlık.
Şimdi, şimdilik böyle.
Yine bekleriz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.